Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz dinin direğidir buyuruyor. Bununla ne anlamalıyız? Yani namazın dinin direğidir sözü olması bu bize neyi anlatmalı? Bir, kelime-i şehadetle Müslüman oluyoruz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resulü deyip Müslüman oluyoruz. Namaz kılınca da bu Müslümanlığımızı belgelemiş oluyoruz. Birincisi bu demek. İkincisi namaz kılarak dinimizi ciddiye aldığımızı ve süreklilik kazandırmak istediğimizi gösteriyoruz. Namazımızı kılmadığımız zamanda dinimizi hafife almış oluyoruz. Üçüncüsü dünya hayatı gereği işlediğimiz suçlar, işleme ihtimalimiz olan suçlardan dolayı namazla pratik bir şekilde temizlenmiş oluyoruz. Dördüncüsü de namaz hem geçmiş suçlarımızı temizliyor hem de suç ortamlarından uzak kalmamıza yardım ediyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.